Herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun yüz seksen üçüncü dersinden bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Dersin cümlesi Tanrının ismini ve kendi ismimi hatırlıyorum. Metin şöyle: Tanrının ismi kutsaldır ama sizinkinden daha kutsal değildir. Onun ismini hatırlamak kendi isminizi hatırlamaktır. Bir baba çocuğuna kendi ismini verir ve böylece artık çocuğu onun ismi ile anılır. Kardeşleri de onun ismini paylaşır ve böylece kimliklerinin karşılığında bir bağ ile bağlanır. Dünya sizin gerçek benliğinizi tanımasa da, siz hatırlamasanız da Tanrının ismi size kimliğinizi hatırlatır. Tanrının ismi siz cevap vermeden duyulamaz. Tanrının ismi siz onu hatırladığınızda içinizde olduğunuz zihin, zihinde yankılanır. Onun ismini söylediğinizde tüm melekleri yeryüzünü sarmaları için davet etmiş olursunuz. Sizi güven içinde tutmak için kanatlarını açarlar ve şarkılarını söylerler. Kutsallığınızı bölecek tüm, tüm dünyevi düşünceleri zihninizden uzak tutarak sizi korurlar. Tanrının ismini tekrarlayın ki tüm dünya illüzyonları bırakar, illüzyonları bırakarak size yanıt versin. Dünyanın gerçek gibi algıladığı tüm rüyalar bir anda biter ve böylece daha önce rüyalar gördüğünüz zihinde artık bir yıldız gibi parlayan asaletin mucizesini bulursunuz. Hastalar hasta düşüncelerinden arındırılır ve zihinleri iyileşir. Körler görmeye, sağırlar duymaya başlar. Ağıtlarının kederli yankıları ortadan kalkar ve acı gözyaşları durur. Mutlu gülümseme dünyayı kutsamaya gelir. Tanrı'nın ismini tekrar ettiğinizde tüm küçük isimler anlamlarını kaybeder. Tanrı'nın isminin karşısında tüm arzular anlamsız ve isimsiz kalıp gerçeklerini kaybederler. Onun ismini tekrarlayın ve değer verdiğiniz tüm diğer tanrıların isimlerini ne kadar kolay unutacağınızı görün. Siz onları Tanrı yerine koydunuz ve sizi kurtarmalarını beklediniz. Onlar sizin onlara atfettiğiniz tanrılık sıfatını kaybedecekler. Artık size anlamsız, isimsiz ve değersiz görünecekler. Tanrı'nın isminin hepsinin yerini almasına izin vermeden önce onlara tapmaktaydınız. Tanrı'nın ismini tekrar ederseniz onun ismiyle aynı olan benliğinizi hatırlayacaksınız. Onun ismini tekrar ederseniz dünyadaki isimsiz, küçük ve önemsiz tüm şeyler hakiki bakış açısından algılanmaya başlayacak. Tanrı'nın ismini hatırlayanlar isimsiz şeyleri hakiki olanlarla kar- karıştıramaz. Suç, suçluluğu asalete tercih edemez. Bedenleri Tanrı'nın kutsal evladı zannedemez. Bir kardeşinizle sessizce oturup Tanrı'nın ismini içinizden sessizce tekrar ederseniz Tanrı'nın kendisine ve Tanrı'nın evladına ulaşan bir tapınak inşa etmiş olursunuz. Bugün sadece bunu uygulayın. Yavaşça Tanrı'nın ismini defalarca tekrar edin. Onun ismi dışındaki tüm tanımlara benliğinizi kapatın. Başka bir şey duymayın. Tüm düşünceleriniz bunun yansıması olsun. Çalışmalarınızın başında kelimeleri kullanalım ama daha sonra hiçbir kelimeyi kullanmayalım. Bugünün düşüncesini sadece bir kez kullanalım. Ondan sonra kelimeleri bırakalım. Sonra Tanrı'nın ismi tek düşüncemiz, tek sözümüz olsun. Zihnimizi meşgul eden tek şey, tek istediğimiz ve anlamı olan tek ses bu olsun.
Görmek istediğimiz her şeyin içinde, kendimizin diye tanımladığımız her şeyin içinde onun ismi olsun. Bunu yaparak reddedilmesi imkansız bir davet yaparız. Tanrı gelecektir ve kendisi size cevap verecektir. Dünyanın önemsediği idolleri kullanarak, onlara tapınarak, onu çağıranları, ona bu şekilde dua edenleri duyduğunu sanmayın. Onlarsa ona bu şekilde ulaşamayacaklar. O ne kendisi olmama talebini ne de evladının onun dışında bir is- isim istediğini duyamaz. Tanrı'nın ismini tekrar ederek gerçekliğin tek yaratıcısını kabul etmiş olursunuz ve onun parçası olan evladını da onun adına yaratan olarak kabul etmiş olursunuz. Sessizce oturun ve onun isminin zihninizdeki her şeyi kapsayan, zihninizi saran tek düşünce olmasına izin verin. Bu düşünce dışındaki tüm düşünceleri durdurun ve sadece onun ismini düşünün. Aklınıza gelen tüm düşüncelere onun ismiyle cevap verin. Bu şekilde onun düşüncelerinin düşüncesinin yarattığınız binlerce düşünce ve tanımlana, tanımlamanın yerini alması, aldığını göreceksiniz. Sadece tek bir tanım ve isim vardır ve hep öyle olacaktır. Bugün asaletin lütuflarını deneyimleyeceğiniz bir hale gelmeyi başarabilirsiniz. Dünyanın tüm kısıtlamalarından kurtar, kurtar, kurtulabilir, yaşadığınız kurtuluşu dünyaya sunabilirsiniz. Dünyanın unuttuğu şeyi siz hatırlayabilir ve sadece hatırlayarak bile hatırlamalarına destek olabilirsiniz. Bugün kendinizin ve dünyanın kurtuluşunda oynayacağınız rolü kabul edebilirsiniz. İkisi de mükemmel bir, bir plan içinde gerçekleşmektedir. Kurtuluş için Tanrı'nın ismini, ismine başvurun. Bunun dışında hiçbir dua gerekli değildir. Çünkü bu tüm duaları içinde barındırır. Kelimeler önemsizdirler ve Tanrı'nın evladı onun ismini söylediğinde diğer tüm istekler biter. Tanrı'nın düşünceleri evladının düşünceleri olur. Tanrı'nın ona verdiği tüm hediyeleri kabul eder. Tanrı hediyelerini her zaman verir ve sonsuza kadar vermeye de devam edecektir. Tanrı'nın evladı onun ismini söyleyerek yarattığı tüm diğer isimlerin değersizliğini kabul eder ve Tanrı'nın kutsal ismi değersiz olan her şeyi onun algısı ile görür. Küçük olan her şey sessizdir. Şimdi kısık sesler tamamen sessizliğe gömülür. Dünyanın küçük şeyleri kaybolur. Evren Tanrı'nın evladından oluşur. Başka bir şey yoktur ve Tanrı'nın evladı ailesini aramaktadır. Ailesinin sesi onu Tanrı'nın kutsal adı ile çağırmaktadır. Bu sonsuz ve durağan ilişkideki iletişim kelimeleri ve onların taşıyabileceği anlamın derinliğini ve yüksekliğini aşar. Buradaki huzur sonsuzdur ve onun ismi altında hepsi bize sunulmuştur. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu şekildeydi. Mucizeler sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.